Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Bilgecan dede, sen iyi misin?
Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Bilgecan dede, sen iyi misin?